Adım adım ilerlerim, hedefim hep net. Arkamda gölgeler ama korkmam asla. Sokakların sesi, kalbimde bir ritim. Hayatta kalma savaşı, bu benim ritim. Geceleri düşünceler sarmalar kafamı. Yanlış yollara düştüm ama buldum rotamı. Bütün yükler omuzda, ağrım var ama dayanırım. Güç bende, yıkılmazım, her darbeye karşı koyarım. Yıllar geçse de ben hep aynı yerde. Sözlerim gerçek, izle beni her yerde. Beni durduramaz hiç kimse bu yolda. Adım attıkça yükseliyorum, bunu anla. Adım adım ilerlerim, hedefim hep net. Arkamda gölgeler ama korkmam asla yeah. Sokakların sesi, kalbimde bir ritim. Hayatta kalma savaşı, bu benim ritim. Gerçekler acı ama yüzleşmek zorundayım. Hayatın oyununda ben hep ön saflardayım. Sırtımda eski yükler, kalbimde bir yara ama yolumda ilerliyorum, durmak yok daha. Her sokaktan geçerken yeni bir ders alırım. İçimdeki ateşle yola devam ederim. Beni tanı defansım, kalemi kalkanım. Sözlerimle savaşıyorum, bu bir şarkı değil, bir manifesto. İlerlerim, hedefim hep net. Arkamda gölgeler ama korkmam asla yeah. Sokakların sesi, kalbimde bir ritim. Hayatta kalma savaşı, bu benim ritim. Bu benim işim. Dilediğin gibi farklı tarzda veya tema üzerinde de çalışabilirim. Veya tema üzerinde de çalışabilirim. Gerçekler acı ama yüzleşmek zorundayım. Hayatın oyununda ben hep ön saflardayım. Sırtımda eski yükler, kalbimde bir yara ama yolumda ilerliyorum, durmak yok daha. Her sokaktan geçerken yeni bir ders alırım. İçimdeki ateşle yola devam ederim. Beni tanı, defansım, kalemi kalkanım. Adım adım ilerlerim, hedefim hep net. Arkamda gölgeler ama korkmam asla yeah. Sokakların sesi, kalbimde bir ritim. Hayatta kalma savaşı, bu benim ritim. Umarım beğenirsin. Dilediğin gibi farklı tarzda veya tema üzerinde de çalışabilirim.